Merhaba örgü severler. Bugün e, size böyle çok güzel bir model tarif etmeye çalışacağım inşallah. E, böyle yaprakları ortasında tomurcuğu olan bir model. Bu şekilde yirmi üç ilmekle başlayalım. yirmi üç ilmek attım şişe. Şimdi başlıyorum. Baştakini boşalıyorum. İki ilmeği ters örüyorum. Bir artırıyorum. İki ilmeği kesiyorum. Altı tane ters örüyorum. <clears throat> Bir tane düz örüyorum. Altı tane ters. iki, üç, beş, altı. Tekrar bir ilmek artırıyorum, iki ilmek kesiyorum, iki tane ters örüyorum. Arka sıraya geçiyorum. Arka sırada düzü düz örüyorum. Tersi ters örüyorum. Tekrar ortadaki bir ilmeği ters örüyorum. Diğerlerini düz örüyorum. Ön yüzdeyiz. İlmek ayrılmış. Şöyle çekeyim de. İki tane ters başta. Sonra şimdi bunu buradan bu taraftan kesmiştik. Şimdi bu taraftan kesip burada artırma yapıyoruz. Zikzak çıkacak. Şu şekilde.
Tekrar altı ilmeğimizi ters örüyoruz. Şimdi bu tarafta artırmışız. Bunu bu taraf diğer tarafta artıracağız. İki ters, tekrar tekrar baş ilmek. Şimdi arka sıradayız. Tekrar düzü düz, ters ters öreceğiz. Tekrar ön sıradayız. Tekrar bu şekilde ilmeği döndürerek burayı kesiyoruz. İki ilmek kesiyoruz. Şimdi bir ilmeğin içinden yedi tane ilmek çıkaracağız. üç, bir, iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi tane. Modelin birinci sırasındayız. <clears throat> Şimdi bu tarafta artırıyoruz. İlmeği alıyoruz. Böyle çeviriyoruz. İlmeği sol tarafa yatırıyoruz. Şimdi tekrar düz düz arka sırada tersi ters. Artırdığımız ilmekleri ters örüyoruz. iki, üç, dört, altı, yedi. Diğerlerini düz örüyoruz.
Şimdi tekrar bunu bu tarafa yatırıyoruz, iki ilmeği artırıyoruz. Şimdi üç ilmek örüyoruz, bir artırıyoruz, bir örüyoruz, bir artırıyoruz, üç ilmek, pardon, şurada artırmaya başladığımız için kesmelerimize başlayacaktık. Şimdi şuradan bir tane keseceğiz, eksiltme yapacağız. Burada artıracağız. Bu şekilde alıp burayı kesiyoruz. beş ilmeğimiz kaldı. <clears throat> Ters ilmeğimize geldik. üç, üç ilmek. Şimdi bunu şöyle çevireceğiz. Şu burayı çevirdik. Burayı çevirmeden bunlar ters ilmek şeklinde gidecek. O iki artırdıklarımız önde ter, ön yüzde ters ilmek olacak yani. Bura hep aynı şekilde aksi yönde artırarak diğerini, ikisini bir örerek, örerek devam edecek o şerit. Şimdi tekrar eksilteceğiz burayı. Eksilttik. üç ilmek düz. Bir tane artıracağız. Bir ters, tekrar düz. Orta iki ilmek olacak. Tekrar burayı kesiyoruz.
Şeritleri o halde çık çıkacak yani. Düzleri tekrar düz örüyoruz arkada. Sadece şunu çeviriyoruz. Ters örüyoruz o iki ilmeği. Yani düz örüyoruz da pardon. Öne ters düşecek. Tekrar artırıyoruz. Kapalı değil, açık artırıyoruz. Kapalı da artırabilirsiniz aslında. Ters iki oldu. üç ilmeğimiz, üç ters ilmeğimiz kaldı. Tekrar buradan artırmıştık ya, bu taraftan kesiyoruz. Buraya artırmayı yapıyoruz. Şimdi üç ilmeğimiz oldu.
Şimdi bakalım. sekizinci sırada artık artırmamız bitti. Artırmıyoruz, kesmiyoruz da. Ee, şimdi kaç ilmeğimiz kalmış? iki, dört. Şimdi şu, keseceğiz. Kesmemiz devam ediyor. Şimdi ikisini bir kestik. Şu ikisini de bir keseceğiz. Artırmıyoruz ama artık. Burayı da bu şekilde çeviriyoruz. Şimdi tekrar artırdım. İlmeklerimi çevirdim. Bu şekilde aldım. Şimdi artırmalarımız bittiği için orayı artırmamız yok. Düz örüyoruz. Şimdi tekrar burada iki ilmeği düşürmüştük, üç ilmeği. Bu şekilde kesiyoruz. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı ilmekti. altı ilmeğe düşürdük tekrar. Şimdi kaç? iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz. Şimdi bu tomurcuğu yapacağız. Şu tomurcuğu yapacağız.
Tomurcuğu yapmak için şu şekilde beş kere doluyoruz. iki, üç, dört, beş oldu. Aynen arkadan düzü düz, tersi ters. Bu ortadaki ilmeği de ters düz örüyoruz. Şimdi tekrar ilmeği çevirdim. Artık hepsini ters örüyorum. Bu kapattık modeli de. Şimdi bu tomurcuk yaptığımız yerin yanındaki ilmekten tekrar tomurcuk yapıyoruz. Tekrar bir tomurcuk daha yapıyoruz.
Tekrar arkadan hepsini düz örüyoruz. Burayı da düz örüyoruz. Arkası da bu şekilde oluyor. Bunlar hep aynı şekilde, onlara hiç değişmiyor. Aynı şekilde örülüyor. Böyle şerit halinde çıkıyor. Tekrar. Şimdi tekrar ortadaki ilmekten o dörtlü tomurcuğu tamamlamak için tekrar oradan yine öyle. İsterseniz bu tomurcukları başka şekilde de tomurcuk yapabilirsiniz. Modelin aslı buydu. Şimdi altı tane arkadan burayı düz ördüm. Bunu tekrar ters örüyorum. Bu artık o ortadaki direk olacak. Bu şekilde. Aynı model tekrarlayacak. Umarım faydalı bir video olmuştur. Böyle. Bu şekilde devam ediyor aynı. Buradan bitiyor, buradan tekrar bu şekilde devam ediyor. Kolay gelsin.